Merhaba gençler. Bugün uzun zamandır beklediğimiz bir ders yapacağız. İtme ve momentum diyoruz ve başlıyoruz. Bir cisme uygulanan kuvvet ile kuvvetin uygulama süresinin çarpımına itme dediğimizi biliyoruz. Yani kuvvet uyguluyorsunuz ve ne kadar süre uyguladıysanız o size itmeyi vermiş olacak. Cismi ne kadar ittiğinizi göstermiş olacak. Delta T uygulama süresi olacak. Birimi saniye. Şöyle yazalım. Kuvvet birimini biliyoruz. Newton diyorum. Ve itme birimimizde ne olmuş olacak? Newton çarpı saniye olmuş olacak. Özel bir adı yok. I harfiyle gösteriyoruz. Ve kafasında bir tane ok işareti olduğuna göre ne diyoruz? Vektörel büyüklüktür. Şimdi <coughs> bir benzetme yapmak istiyorum. Bunu genelde sınıfta yapıyorum ben çünkü. Şöyle bir yokuş çizelim. Bu yokuştan aşağıya doğru koşmakta olan 25 kiloluk küçük bir çocuk olsun. Ben de burada duruyorum. Kollarımı açtım. Hatta iki tane çocuk olsun. Bunlar benim kızlarım, ikizlerim. 25 kilo iki tane çocuk. Bunlar böyle yokuştan aşağı doğru koşup koşup ben kollarımı açtım. Bunları tutacağım. Ne yapıyorum? İkisini birlikte tutmayı başarabiliyorum. Her gün bu çocuklarımı ben küçükken, hatta bu olay gerçek yani benim kızlarım böyle yokuştan aşağı okuldan getirdiğimde her gün ne yapıyorlardı? Anne bizi tut diyorlardı. Yokuş aşağı koşuyorlardı. Ben de onları tutuyordum. Sonra kızlar tabii zamanla büyüdüler, kiloları arttı, boyutları büyüdü ve benim onları tutmam artık zorlaştı. Şöyle düşünelim, büyüdüler, büyüdüler, 40 kiloya geldiler, daha çok zorlaştı. Çocuklarım yerine büyük birini tutmaya çalıştığımı düşünün. Kendimle eşit kiloda atıyorum 50 kiloluk bir insanı tutmaya çalıştığımı düşünün. Ne yaparım? Artık ben onu burada tutamam, durduramam. İşte bir cismi tanımlarken, yani hareketini tanımlarken sadece hızını tanımlamak yeterli değil. Yani aynı hızda küçük kütleli bir insanı durdurmayı başarırken büyük kütleli bir insanı durdurmayı başaramıyor olmamın sebebi yani hareketi anlatmak için hızın yeterli olmayışıdır. Hareketi anlatabilmek için hızın yanında bir de kütleyi devreye sokmamız lazım. İşte biz cisimlerin hareket miktarı diye tanımladığımız şey cisimlerin momentumları oluyor. Yani kütleleriyle hızlarının çarpımlarına ne diyoruz? Momentum diyoruz. Güzel bir tanım olarak da hareket miktarı diyebilirim. Buradaki V'nin hız olduğunu artık biliyoruz. Metre bölü saniye. M'nin kütle olduğunu şimdi söyledik. Birimini kilogram almanız lazım. Momentumu da P harfiyle gösteriyoruz. Birimi de kilogram çarpı metre bölü saniye. Yani kilogram çarpı metre bölü saniye olacak. Özel bir adı da ne olmuş olacak? Olmamış olacak. Tamam. Şimdi buradan ne anlıyoruz? Momentum vektörel büyüklük. Çünkü kafasında ok işareti var. Şimdi buradan olayı biraz derinleştireceğiz. En sevdiğimiz formül geldi. F eşittir M çarpı A. Her yerde işimize yarayan bir formül. <coughs> Şimdi buradaki A'yı biz biliyoruz. İvmeydi. Peki ivmenin bir formülü daha var. Neydi? Birim zamandaki hız değişimiydi. Şöyle değil miydi ivme? Ben ne yapıyorum? Bakın ivme yerine bunu yazacağım. F eşittir M çarpı ivme yerine delta V bölü delta T diyorum. Delta T'yi bunun yanına atarsam ne gelir? F çarpı delta T eşittir M çarpı delta V gelir. Şimdi delta'nın ne demek olduğunu biliyoruz çocuklar. Delta neydi? Değişim demekti. Yani V2 eksi V1 diyorum. F çarpı delta T'yi de yine bu tarafa yazıyorum. Ne geldi şimdi buradan? F çarpı delta T'yi biraz önce öğrendik. F çarpı delta T nedir? İtmedir. İtme. M çarpı delta V nedir? Bu da momentum değişimidir. Momentum neydi? M çarpı V'ydi. M çarpı delta V'de o zaman nedir? Momentum değişimidir. Bizim bilmemiz gereken formüllerden bir tanesi ortaya çıktı. Bu ilişki çok önemli. İtme doğrudan momentum değişimine eşittir. Bu ilişkiyi unutmuyoruz. Neymiş? İtme doğrudan momentum değişimine eşittir. Unutmamamız gereken ilklerden bir tanesi bu. Şimdi unutmayacağımız yıldızları vermeye devam ediyorum. Bakınız F eşittir M çarpı A ile P eşittir M çarpı A diyorum. M çarpı V ne kadar da birbirine benziyor değil mi? Şimdi çocuklar o zaman şunu söyleyeceğim. Diyeceğim ki bizim dinamikten öğrendiğimiz kuvvetle ivme arasındaki ilişki neyse momentumla hız arasındaki ilişki de aynıdır. Yani bizim ne vardı mesela ilişkilerin arasında? Net kuvvetle ivme daima aynı yöndedir diyorduk. O halde burada şunu söyleyebiliriz. Momentum ile hız daima aynı yönlüdür. Bu da önemli bilgilerden bir tanesi. Soru çözdürecek bize. Tamam mı? O zaman başka bir tane daha çıkarımımız vardı bizim bu denklemlerden. Şuydu. Ne demiştik? Kuvvet zaman grafiği ile ivme zaman grafiği şekil olarak aynıdır demiştik. Burada da aynısı. Mesela atıyorum. Sarı görünüyor mu şu anda? Bilmiyorum. Umarım görünüyordur. Şimdi momentum zaman grafiği verdik diyelim. Rengi değiştireyim ne olur ne olmaz diye görünmezse sıkıntı olmasın. Bir tane şöyle bir grafik olsun. Atıyorum. Momentum zaman grafiği. Böyle çizdim. Burası P1 olsun, burası P2 olsun. Diyorsun ki ben bunu şurada P eşittir M çarpı V'de V'yi çekersek P bölü M gelir. Yani ben tutup da her birini M'ye bölersem, bak bunu da M'ye bölüyorum, bunu da M'ye bölüyorum. Bu neye dönüştü? V1'e dönüştü. Bu neye dönüştü? V2'ye dönüştü. Yani bizim momentum zaman grafiğimiz artık hız zaman grafiğine dönüştü. Momentum zaman grafiği ile hız zaman grafiği şekil olarak aynıdır diyebilirim. Bu da çok önemli. 3 tane önemli bilgi verdik. Birincisi itme ile momentum değişimi doğrudan birbiriyle ilişkili. Momentum vektörel değişimi. Momentumun hızla Daima aynı yönlü olduğu ve momentum zaman grafiği ile hız zaman grafiği şekil olarak aynı oldu. Bu üç bilgiyi unutmuyoruz. Ve sorularımıza yavaştan başlıyoruz. Şimdi 5 metre bölü saniye hızla bir cisim geliyormuş, duvara çarpıyormuş. Aynı büyüklükteki hızla geri dönüyormuş. Duvarın uyguladığı itmeyi soruyor. Şimdi bakalım. İtme neydi? F çarpı delta T idi. İtme bu. Şimdi bize duvarla ne kadar etkileştiği söylemiyor. Kuvveti zaten söylemiyor. Biz buradan itmeyi bulamayız. O zaman biz itmeyi nereden bulacağız? Momentum değişiminden bulacağız. Momentum değişimi nasıldır? Vektörel işlemdir. Yani bizim cismimiz gelirken sahip olduğu momentum P1, bakın kütle çarpı hızdan 10 kilogram çarpı metre bölü saniye. Cisim duvarla çarptıktan sonra geri dönüyor. Geri dönerken sahip olduğu momentum nedir? Aynı hızla döndüğünü söylüyor. 2 çarpı 5 eşittir yine 10 kilogram çarpı metre bölü saniye. Şimdi o halde A şıkkını bulurken F çarpı delta T'den bulmayacağım da diyeceğim ki itme momentum değişimine eşitti. Ben buradan bulmak istiyorum. Yani P2 eksi P1 yapacağım. Vektörel işlem yapıyorum. Bakın vektörel çıkarma işlemini öğrenmiştik zaten. P2'ye dokunmuyorum. P2'ye dokunmuyorum. Bu tarafa doğruysa bu tarafa doğru 10 kalmaya devam ediyor. P1'in tersini alıyorum. P1'in tersini alırsak ne olur? Bu tarafa doğru 10 olur. Bu işlemi vektör olarak çözdüğümüzde demek ki itme neymiş? Bu tarafa doğru 20 kilogram çarpı metre bölü saniye. Aynı zamanda kilogram çarpı metre bölü saniye Newton çarpı saniyeye de eşittir. Evet. Şimdi diğer şıkka geçiyoruz. B şıkkına geçiyoruz. Diyor ki etkileşim 0.2 saniye sürüyor. Tamam. İtme F çarpı delta T idi. Bize itmeyi bulduk biz zaten. 20 şurada bulduk. F'i soruyormuş. Delta T'de 0.2 diyor. Hemen bakalım. 20 eşittir. Şöyle yazacağım çocuklar. Genelde bu tarz işlemleri yaparken hata yapıyorsunuz. Hemen bakalım. Şu 2 ile şu 20 sadeleştiriyorum. 10 yaparım. F eşittir. 10 da buraya yollarsanız 100 Newton olmuş olur. Evet, şimdi bir sonraki sorumuza geçelim. Artık siz yavaş yavaş ne yapıyorsunuz? Videoyu durdurup soruları çözmeye çalışabilirsiniz. Oldu mu? Şimdi hemen bakalım. Bu sorumuzda ne diyormuş? Diyor ki M kütleli cisim V1 hızıyla geliyor. K noktasında bir çarpıyor, bir şeyler oluyor. Buradan V2 hızıyla yoluna devam ediyormuş. İtmeyi bulun diye soruyor. Şimdi yine itmeyi F çarpı delta T'den bulamayız. Çünkü zaman yok, kuvvet yok. Ben nasıl bulacağım? Oradan bulamayız. Ne diyeceğiz? O zaman biz itmeyi soruyorsa momentum değişiminden yapacağız. Çünkü kuvvetle zaman yok ortada. Hemen bakalım. M yerine 1 gibi düşünelim M'i. Bunun momentumu hızla aynı yönlü olduğunu söylemiştik. Kütlede 1 olarak alırsak P1 bu olmuş oldu. P2 de aynı şekilde yukarıya doğru kaç? 4 birim mi? 1, 2, 3, 4. Evet.
P2 de yukarıya doğru hızla aynı yönlü olmuş oldu. Kütlede 1 aldığım için aynı büyüklükte olmuş oldu. Şimdi ne yapacağız? P2 eksi P1'i arıyorum. Vektörel işlem yapacağım. Bakın P2'ye dokunmuyorum. Yukarıya doğru 4 birim. Bu P2'miz duruyor. P1'in tersini alıyorum. Eksi P1'i yazmış oldum. Bu P2. Tamam mı? Vektörel işlem yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Bizim başladığımız noktadan bittiğimiz noktaya çizdiğimiz şu uzaklık, güzel çizemedim. Delta P. Yani nedir? İtmedir. Demek ki itme bu yönde olmuş oldu. Evet. Şimdi bir sonraki soruya geçelim. Diyor ki 2 kilogram kütleli cisim şekildeki gibiymiş. Yere esnek çarpıyormuş. Cismin momentum değişimini bulun. Yine aynı soru kökü. Çocuklar biraz önceki soruda itmeyi bulun diye sorduk. Bu sefer momentum değişimini bulun diye sorduk. Çünkü ikisinin aynı anlamda olduğunu bilmenizi istiyoruz. Momentum değişimi sormak, itmeyi sormakla aynı şey. Aynı şey. Hemen diyorum ki bunu genelde şöyle yapıyoruz. Diyoruz ki bir tane x, y koordinat sistemi çizelim. Şöyle rahat işlem yapmak için, vektörlerle işlem yapmak rahat olsun diye. Bir tane çiziyorum hemen. Şöyle çizelim. Şimdi birincisi hız bu yöndeyse momentum da bu yöndedir. Ama nedir momentum? Kütle ile hızın çarpımıdır. Kütle bu, hız bu. 8 kilogram çarpı metre bölü saniye. Ne diyorum? Şurada bir tane paralel çizersem burası 30 derece ise burası da 30 derecedir. Yani birinci momentum bu yönde 8 kilogram çarpı metre bölü saniye. Yatayla yaptığı açıda 30 derece. Bir daha gösteriyorum. Şuradaki Z harfinden ötürü burası 30 derece ise burası da yatayla yaptığı açı 30 derece olur. Şimdi buraya bakalım. İkinci momentum da hızla aynı yönde olacak. Bu yönde olacak. P2 yine 4 ise hızı kütleyle çarpımda 8 kilogram çarpı metre bölü saniye olur. P2 de bu yönde. Onu da çizelim. O da 8 kilogram çarpı metre bölü saniye. Zaten direkt yatayla yaptığı açıyı görüyorum. 30 derece. Şimdi itme neydi? Momentum değişimiydi. Yani P2 eksi P1'i soruyordu. P2 şuraya yazalım. İtme eşittir. İtmeyi sormamıştı ama ne demiştim? İkisi aynı işlem. Aynı şey yapacağız. İki soru kökü farklı soru değil bunlar. Aynı sorular. P2'ye dokunmuyorum. P1'in tersini alıyorum. İşte bu. Eksi P1 olmuş oldu. Burası 30 derece ise sanırım şurası 30 derece olur. Burası 60. Burası da 60. Şimdi vektörel işlem yapacağım. Bunun da büyüklüğü neydi? 8'de. Şimdi bakın iki kuvvet eşit. Aradaki açı 120 derece ise hemen bilgilerimizi hatırlayalım. Bileşke tam ortadan çıkar. Kuvvetlerden bir tanesine eşit olur. Yani itmeyi soruyorsa eğer ya da momentum değişimini soruyorsa eğer 8 kilogram çarpı metre bölü saniye olmuş olacak artı y yönünde.
Buna geçiyorum. Şimdi bu soruya bakalım. Ne diyormuş? Grafik vermişiz. Ne grafiği? F net zaman grafiği. Cisme uygulanan net kuvvetin grafiği verilmiştir. Cismin kütlesi 3 kilogram olduğuna göre son hızını bulun. Şimdi bunu iki farklı yolla yapabiliriz. 1. Deriz ki ben bunu hareketten öğrendiğim yöntemle yapacağım. Yani ben bunu bir güzel, niye cismin kütlesini 3 vermişim acaba buraları böyle yapıp da? Sanırım bunu hız zamana çevirmeyi düşünmemiş olmam lazım. Direkt F çarpı delta T'den en iyisi öyle yapayım. Şöyle yapacaktım çocuklar. Diyecektim ki kuvvet zaman grafiğinin şekli ivme zamanla aynıydı ya. Hadi buraları çizelim. Bunu ivme zamana dönüştürelim. İvme zaman grafiğinin altında kalan alan da bize neyi verecekti? Hızdaki değişimi verecekti. <coughs> Hız değişiminden son hızı bulayım diyecektim. Yani hareketten yapacaktım ama kütleyi biraz enteresan vermişim. Neyi düşünerek öyle verdim bilmiyorum. Herhalde bu yöntemle yapacağım diye düşündüm. O zaman ikinci yolla yapalım. Şimdi bu grafikten hiç bahsetmedim size. Kuvvet zaman grafiğinin alanı neyi verir diye hiç konuşmadık. Çünkü ben bazı grafikleri böyle vermiyorum özellikle. Çünkü şunu bulmanızı istiyorum. Sizin önünüze bir grafik geldiğinde yani bir grafikten iki şey yapabilirsiniz. Ya alan bulursunuz ya eğim bulursunuz. Başka bir şey yapma ihtimaliniz yok. Dolayısıyla hiç bilmediğiniz bir grafikle karşılaşsanız bile bunu sorun kendinize. Bu grafiğin eğimi bir şey veriyor mu? Bildiğim bir şey var mı? Bakıyoruz zaten grafiğin eğimi yok burada, yani düz. O zaman alanından bir şey bulacağız herhalde. Bir bakalım şu alan neye veriyor bize. Alan kuvvet ekseni ile zaman ekseninin çarpımıdır. Bu neye veriyor? Bu doğrudan itmeyi veriyor. İtme de momentum değişimi demek zaten. Bitti. P2 eksi P1 veriyor. Gördünüz mü? Yani eğer bunu bilmezsek, aklımıza gelmezse bunu çizip direkt ivme zamana dönüştürüp oradan hareketteki gibi hız zamana geçiş yapabiliriz. Ama burada herhalde ben bunu düşünmüşüm rakamları böyle verdiğime göre diye düşünüyorum. Şimdi hemen diyorum ki alanı bulalım. Şuradaki alan 10 çarpı 3'ten 30. Buradaki alan eksi 5 çarpı şu kenar 2 olduğu için 2'den eksi 10. Yani bizim alanımız 30 eksi 10 eşittir. Son momentum yazarken kütlesi 3'tü. Son hızım V2 bilmiyorum. Eksi kütlesi 3'tü. Son hız, ilk hızım da 10. Onu da burada vermiş. Hemen bakalım. 20 eşittir 3 tane V2 diyorum. Eksi 30. Gerçekten ben bunu hiç düşünmeden vermişim. İlginç. Çünkü rakam güzel gelmedi. Ya da düşünmüşümdür de ne düşündüm bilmiyorum. Ben işlem hatası yaptım herhalde. 3 tane V2. V2 buradan ne gelir? 50 bölü 3 metre bölü saniye. Olamaz mı canım 50 bölü 3? Al bulduk işte. İlla her şey tam sayılı mı çıkacak? Tamam mı çocuklar? Evet. Geçiyorum bunda.
Evet. Bir sonraki soruya bakalım. Ne diyormuş bir sonraki soruda? <coughs> Şekildeki gibi atılan 4 kilogram kütleli cisim yere çarpıncaya kadar geçen itmeyi soruldu. Şimdi bakalım yine. İtme sormakla momentum değişimi sormak aynı şey. Bir daha hatırlıyorum, bir daha söylüyorum. F çarpı delta T'den yapabilirim ya da momentum değişiminden yapabilirim. Şimdi momentum değişiminden yapsam ne yapacağım? Diyeceğim ki bu cisim hızlanıyor, hızlanıyor, hızlanıyor. İşte buraya bir V üssü hızıyla çarpıyor. Diyeceğim ki ikinci momentum bu yönde. Bulacağız onu. Sonra birinci momentum da bu yönde. P2 eksi P1 yapacağım da açı yok, bir şey yok. Yani bu biraz zor geldi bana. Ben buradan yapmak istesem zor oldu. Acaba şuradan yapabilir miyim? Şimdi çocuklar burada bir tane ünlem işareti. Bir not. Bu önemli bir not. Atış hareketlerinin tamamında. Hareketlerinin tamamında. Tabi hava sürtünmesi yoksa. Cisme uygulanan kuvvet nedir? Cisme uygulanan kuvvet cismin ağırlığıdır. Cismin ağırlığıdır. Yani MG'sidir çocuklar. MG'si. O halde ben şimdi bakın. Buradaki kuvvet madem cismin ağırlığı. Neyi bulacağım? Zamanı bulacağım. Önce zamanı bulalım sizinle. Diyorum ki yatay atışta düşeyde serbest düşme hareketi yapar. 45'i buluncaya kadar yazalım. 5, önce 5 düşer, sonra 15 düşer, sonra da 25 düşer ve 45'i sağlarım. Yani burada hareket süresi 3 saniyeymiş. MG'yi de yazalım hemen yerine. Kütlesi 4, G de 10. Ne geldi buradan? 120 Newton çarpı saniye. Tamam mı? Bunu unutmazsak bu sorular çok kolay olur. Öbür türlü delta P'den yapmaya kalkarsak gerçekten zorlar bizi. Evet, buna geçiyorum. Buna bakalım. Şimdi ne diyor? Yine bir grafik sorusu. Bir bakalım ne diyormuş bu grafiğimizde. Momentum zaman grafiği verilmiş. Yer değiştirmeyi soruyor. Şimdi momentum zaman grafiğinden yer değiştirmeye geçmek öyle bir bağlantı yok. Ama ne var? Ben size bir not yazdırdım. Dedim ki momentum zaman grafiği hız zaman grafiği ile şekli aynıdır. Hızı bulmak istiyorsanız momentum kütleye bölebilirsiniz P eşittir M çarpı V'den. Yani bu cisim 2 kilogramsa burayı 2'ye böl. Burası olsun 6. Al sana bu oldu hız zaman grafiği artık. Bitti. Hız zaman grafiğinin altındaki alanda zaten yer değiştirmeyi veriyor. Bu kadar basit. Hemen bulalım. Şuradaki dikdörtgenin alanı şu kenar 6, bu kenar 4. 6 çarpı 4 eşittir 24 metre. Buradaki üçgenin alanını bulalım. Şu kenar 6, bu kenar 3 bölü 2'den 9 metre. Toplam yer değiştirmeyi soruyordu. 24 artı 9 eşittir 33 metre diyorum. Evet, bu dersimizin son sorusu buydu. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.